İsmin neydi ismin?
İsmim Nadiye Güneş.
Nadia.
Nadiye. Nadiye Güneş.
Nerelisin?
Ardahan.
Ardahan.
Evet.
Kendim, sen de güzelsin.
<laughs> Ben güzel de.
Bu salonun en güzeli sensin.
Teşekkür ederim.
En genci sensin.
Gözünü öperim.
Eyvallah.
Sizlerin sağlığını isterim. Allah razı olsun.
Eyvallah. Nasıl buldun bu ortamı?
Bu ortamı mı? İstanbul'dan geldim. Böyle bir 10 gün, bir aydır. Kayınlarımın içindeyim.
Öyle mi?
Büyük kaynım, küçük kaynım.
Misafirsin yani burada.
Misafirim, evet. Misafirliğe kabul ettiler. Ben de sırfalarına buyurdum.
E gitme daha. Bak, kete bol, peynir bol.
Gitmeyeceğim zaten. Zaten gitmeyeceğim.
Gitme, kal burada.
Kaldım zaten.
Şimdi buradaki abi mi sen kaynın?
O da benim büyük kaynımın oğlu.
Büyük kaynın oğlu. Büyük kaynın nerede? Yok mu?
O rahmetli.
Rahmetli. Allah rahmet eylesin. Bu taraftaki
Bu da benim bacım.
Bacı.
Evet.
O burada. Ona da bir mikrofon tutalım.
Refah içinde yaşamımızı sürdürmemiz için
Hemen program başlıyor. Başlamadan sizinle de sizi tanıyalım. İsim nasıl?
Sade Gül Kara. Sade Gül Kara.
Gül Kara.
Evet.
Sade Gül Kara.
Sade Gül Kara.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizi sormalıyım. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
İyiyiz.
Nasıl buldun ortamı?
Çok güzel.
Akrabalar burada. Herkes burada.
Akrabalarım hepsi benim kaynım bunlar.
Evet. Teşekkürler. Program başlıyor.
Tamam, teşekkür ettim.
Sağ olun.
Zaman gelecek. Hele bir canım vardır amanet. Hele ölgümde kopar kıyamet. Hele boynumu vuruyor cellat. Ferman ne zaman gelecek? Hele hayvah, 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 hayvah. Ferman ne zaman gelecek?
Bir şey yok, yok. Küçücük bir şey.
Hele ömür geçiyor arada, hele kimler kalır bu dünyada? Hele gemim kalmıştır deryada, kaptan ne zaman gelecek? Hele gemim kalmıştır deryada, aman aman, derman ne zaman gelecek? Hele çoban oğlu düşme derde, sırrını verme namerde. Hele koyunu yedirdik kurda, çoban ne zaman gelecek? Hele koyunu yedirdik kurda, aman aman, çoban ne zaman gelecek?
Bu da diyor.
Ulan heyvah. Çek hele.
<laughs> Evet anneciğim. Anneciğim aramayacaksan kapatacağım. Arayıp beni tehdit ediyorsun. <laughs>
Dağlar ise dağlar yeşillenmiş.
Kız.
Dağlar yıkız.
Dağlar yeşillenmiş, yayla zamanı. Koyunlar meleşir, kuzular gelir. Babamın türküsü. Ben tadına gelin senden değil.
Dağlar yeşillenmiş, yayla zamanı, koyunlar meleşir, kuzular gelir.
Yayla.
Yakına gel.
Yüklenmiştir bir güzelin kervanı, ayrılmış yarından sızılar
Dur abi durmayacağım. Babam tutsun artık.
Yağmur yağar toprak nemsiz olur mu? Ekilir buğdaylar densiz olur mu? Fani dünya insan gamsız olur mu? Yiğidin başına yazı. Ah ben bir çiçeğiydim kardeş dostum bağında. Açmayı bekledim kardeş, gül üzdü beni. Bir murat almadım kardeş taze çağında. Okşadı yabancı dostlar, el üzdü beni beni, el üzdü beni beni, el üzdü beni. Okşadı yabancı dostlar, el üzdü beni beni, el üzdü beni beni, el üzdü beni.
Yok bir olsun. Değmez çek. Ben çekme çekme.
Ah çiçeksiz ağaçlar kardeş, meyvesiz bağlar.
Aşk meyvesiz bağlar.
Herkes bir derdine kardeş ah çeker ağlar.
Derdine kardeş ah çeker ağlar.
Soldu mu ki acep bizim bahçeler bağlar.
Ki acep bizim bahçeler bağlar.
Savurdu kuruttu dostlar, yel üzdü beni beni, yel üzdü beni beni, yel üzdü beni.
Dostlar Babam can, babamın türküsü.
Savurdu kuruttu dostlar, yel üzdü beni beni, yel üzdü Beni beni, yel üzdü beni.
Yel üzdü Bunlar hep
Ah ihtiyar Emirhan'ı kardeş getirdi gama. Hasreti kerişti dostlar her bir azrama. Bugün nazlı yardan kardeş aldım bir name. Üstünde gözyaşı dostlar, pul üzdü beni beni, pul üzdü beni beni, pul üzdü beni. Üstünde gözyaşı dostlar, pul üzdü beni beni, pul üzdü beni beni, pul üzdü beni.
Teşekkürler Emican. Ağzına sağlık.